9'a bakalım. A, B, C ve D birer işçidir. A işçisi herhangi bir ekiple birlikte çalışacak olduğunda kendisi de dahil ekipteki tüm işçilerin hızlarının aritmetik ortalaması A işçisinin hızına eşit olmaktadır. Şimdi şöyle A, B, C'nin hızlarını A, B, C dedim. Bunun üçünün aritmetik ortalaması her zaman neymiş? A'nın e, hızına eşitmiş. Dolayısıyla buradan B artı C eşittir 2A olur. A nedir? B artı C bölü 2'dir. Yani B ile C'nin aritmetik ortalamasına eşittir. B ve C işçilerin çalışma hızları sırasıyla 1 ve 2 ile orantılıysa buna 2V, buna 4V diyeyim. Bunun yarısı A'nın hızına eşit olduğunu ispatladık. Bunun hızı 3V'dir. O zaman bu çalışma hızıyla süre ters orantılı olduğu için bu 4T sürede bitirirse bu 6T, bu da 3T sürede bitirir. Hepsi birlikte 12 saatte yapıyorlarmış işi. 1 bölü 4T, 1 bölü 6T, 1 bölü 3T eşittir 1 bölü 12. Paydaları da 12'de eşitleyelim. 3, 2, 4. Toplam kaç oldu? 9 bölü 12T eşittir 1 bölü 12'den. 12'ler sadeleşir. T 9 oldu. T 9 ise A işçisi işi 36 saatte bitiriyor. Aynı işi diyor A ve D işçisi birlikte kaç saatte yapar diyor. Aritmetik ortalaması A'nınkine eşitse bunlar birbirine ne olmak zorunda? Hızları eşit olmak zorunda. V artı V bölü 2 V'ye eşit olacak. Dolayısıyla A da D de 36 saatte yapar. O zaman ikisi birlikte bu işi 18 saatte yaparlar deriz. Doğru seçenek C'dir.